Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Yıldırımlar yaratan bir ırkın akbanıyız. Yıldırımlar yaratan bir ırkın akbanıyız. Tufanları gösteren tarihlerin yadıyız. Tufanları gösteren tarihlerin yadıyız. Kanla irfanla kurduk biz bu cumhuriyeti. Cehennemler kudursa ölmezdik ahmalıyız. Kanla irfanla kurduk biz bu cumhuriyeti. Cehennemler kudursa ölmezdik ahmalıyız. Yaşa var ol hadiye, yıkılmaz satvetinle. Yaşa var ol hadiye, yıkılmaz satvetinle. Göklerden gelen bir ses sana ne diyor dinle. Göklerden gelen bir ses sana ne diyor dinle. Türk vatanı üstünde sönmez güneşsin sen. Kartal yuvalarında güldür millet seninle. Ol hadiye, yıkılmaz satvetinle.
Göklerden gelen bir ses sana ne diyor yine? Göklerden gelen bir ses sana ne diyor yine? Türk vatanı üstünde sönmez güneşsin sen. Kartal yuvalarında güldür millet seninle. Türk vatanı üstünde sönmez güneşsin sen. Kartal yuvalarında güldür millet seninle.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.